Sonrasında bu şekilde birleştirilerek oluşturuldu. Bunların hepsini kendim elimle kesmeye çalıştım. Mesela bunu yaparken katmanlı yaptım. Dekotonun üzerine mukavva, mukavvanın üzerine de bu çıktıyı yapıştırınca böyle katmanlı güzel bir tabela oldu. Gördüğünüz gibi camların hepsini tek tek, kapıların hepsini tek tek kestim. Boya olarak akrilik boya kullandım. Bu kiremit yüzeylerini şöyle yakından çekecek olursam oluklu mukavva, kırtasiyelerde satılıyor bunlar. Oluklu mukavvadan yaptım. iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında yapmış olduğum aşağıda gördüğünüz büyük Uşak İstasyon maketi. Yukarıda ise iki bin yirmi bir yılında özel bir istek ve sipariş üzerine yapmış olduğum Uşak İstasyon maketi. Bu iki istasyon maketi arasındaki temel fark, iki bin on beş yılında ben bu işi yapmaya yeni başlamıştım. Yeni yeni öğreniyordum. Ee, işte öğrenmeye çalıştığım, yapmaya çalıştığım zamanlarda o zamanki imkanlarla